Sigara 20 lira. <gülüyor> <gülüyor> bir paket sigara 20 lira. Benim dünya... Evet. Allah Allah. Bir daha mı geleceğim dünyaya? Beni çıkaran fabrika iflas etti amına koyayım. Allah. Allah Allah. Sikmişim anasını kolyarasın. Amına koyayım kolyarasın. Ben 10 dakikada bir ağzımı etille çalkalıyorum zaten. Gelsin o mikrop girsin amına koyayım. Girsin de anasının amını görsün burada. Kolyaramış. Sikmişim kolyarasını. Gel gir hadi ağzıma. <laughs> Kolyara değil. Hiç. Kolera, Kolera, değil. değil. Neydi o? Korona. Korona. Aa, tamam, Koronasını sikmişim. Gelsin girsin herkese elini şeyle kolan yalan silecekmiş. Ben ağzımı çalkalıyorum etille. Gelsin girsin ağzım hadi. Havada asılı duruyormuş. Ağzını açtığında öksürürken giriyormuş. Peçeteyle kapatacakmışım. Gel gir ağa gel gir ağa ağa bunu gör. Sikirin de sakin beni kodu koyduğum. Mikrobu. Hangi? Sen mikropsan ben senden daha mikrobum. Senin panzehrin burada bende. Girdi gireceğine pişman olur. Ben ağzım açık olduğu sürece devamlı etili içiyorum. Ee, meze yok mu meze? Rakı Meze yumruk. <laughs> ben bunu devamlı içiyorum. Mahmura kodum var. Ee, e şimdi bu apşırırken ağzını mendil kapacakmış. işin her apşırdığında başka mendil ağzından içeri giriyormuş. E zaten ben bir uyurken içmiyorum. O zaman da ağzım kapalı. Giremez. <laughs> e, Uyanıkken zaten ağzım devamlı rakı <laughs> var içinde. Devamlı çalkalıyorum. Herkesin el yıkadığı gibi ben de ağzımı çalkalıyorum. Elimi ağzıma soksam ne olacak? Ağzım benim dezenfekteli. <laughs> Allah Allah. Bu kadar basit.